Arkadaşlar, yeniden merhaba. Yine Codewars üzerinden soru çözmeye devam ediyoruz. Bu sefer beşinci seviyeye yükseldik. altıncı seviye soruyu çözmüştük. Bu sefer beş üzerinden devam edeceğiz. Yine en popüler sorulardan bir tanesi bu. Burada şuna dikkat ediyoruz. Bazı, yani mesela bu soru şu anda o altıncı seviye soruya göre nispeten biraz daha kolay gibi geldi gözüme. Çünkü bu soruların bir herhangi bir ölçümü yok yani. Bu göz kararı karar verilen bir şey. Zorluk derecesi. O yüzden net bir çözüm, net bir ölçüm olamıyor. Ama yine de keyifli bir soru. O yüzden bunu ele aldım. Şimdi sorumuz şu. Çok kısa ve çok kolay anlaşılabilecek bir soru zaten. Bize bir array veriliyor. Verilen array'den array'deki sıfırları alıp sona eklememizi istiyorlar ve kalan bütün her şeyi sırasını olduğu gibi korumamızı istiyorlar. Yani şöyle bir array verildiği zaman şuradaki sıfırları, şu iki tane sıfır alıp sona eklememizi ve diğer kalan her şeyin sırasını korumamızı istiyorlar. Bunu tabii en pratik, en güzel yolla yapmak gerekiyor. Pek çok yolda yapılabilir. Pek çok farklı yöntem olabilir. Benim ilk aklıma gelen şey şu oluyor. Gelen array'i öncelikle sıfırlardan bir arındırırdım. Yani öncelikle şöyle yaparım. Hatta gelen array'in bir tane length'ini ölçerim. Arr length diye uzunluğunu bir alayım, kenara not alayım. Sonra bu array'in sıfırları silmek için ne yaparım? Filter kullanırım. Her bir nesneyi o olarak, object olarak aldım array ile. O eşit eşit sıfır ise filtre eşit değilse diyelim. Buradan geriye kalan şey sıfırlardan arındırılmış yeni bir array. Buna da without zero diyelim. Sıfırsız olan bir array. Şimdi bunun da uzunluğunu alırsak şöyle bir şey yapabiliriz. Let zero length diyelim buna da. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu sıfırlardan arındırdığımız zaman geri şu iki sıfırı sildiğimiz zaman geriye şu şöyle bir array'imiz kalıyor. Şu sıfırları attığımızı düşünün. Onun uzunluğu e, toplam uzunluk diyelim sekiz karakterdi. Şu an saymadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz karakter. İki tane de sıfırımız var. Toplamı ölçtük burada dokuz diye ele aldık. Sonra bunu filtrelediğimiz zaman yedi karakterle bir array geldi. Bunun da uzunluğunu ölçelim. Ona da length diyelim. Şöyle without zero length bunu ölçtük. Şimdi toplam uzunluktan bunu çıkartırsak kaç tane sıfır olduğunu buradan ölçmüş olduk. Şimdi ben şöyle yapacağım. Aslında sihirbazların yaptığı bir hile var ya, onlara benzer bir yöntemi kullanmak daha cazip geliyor bana. Onlar ne yaparlar? Bu bozuk parayı mesela yok etmek isterler. O bozuk parayı başka bir yere atarlar ama yeni başka bir bozuk para getirirler ama sizin o bozuk parayla bu yeri değiştirilen bozuk paranın aynı olduğuna dair elinizde bir ipucu olmadığı için kabul ediyorsunuz ve aa evet bu aynısıdır diye varsayıyorsunuz. Burada ben de benzer bir yöntem kullanacağım. Buradaki sıfırları gerçekten siliyorum. Gerçekten yok ediyorum. Sonra yeni sıfırları ekliyorum. Çünkü sıfır sıfırdır. Hiçbir şey değişmiyor. Aynen o illüzyondaki yönteme benzeyen bir teknik kullanıyorum. Aynı mantıkta yapacağım. Şimdi burada sıfırladığım zaman without zero dediğimiz bir array'imiz var. Sonra bunu sıfırların olduğu iki tane mesela yedi şey dokuz elemanımız vardı. yedi de yedi tane de filtrelendikten sonra elde ettik. dokuzdan yediyi çıkardığım zaman iki tane sıfırımız var demektir. Şimdi o iki sıfırı buraya eklememiz lazım. Öncelikle şöyle yapacağım. Buna bir concat yapacağım. Concat'le array'leri birleştirebiliyoruz. Without zero array'ini aldım. Ona bir concat yapıyorum. Bu sefer ne yapacağım? Sıfırları olan yeni bir array eklemem lazım. Bunun için de şöyle bir şey yaparım. Benim aklıma gelen şey şu. Let zero array diye bir şey yapalım. Buna new array diyeyim. New array'de şu length'i bunun içine aldığımız zaman şöyle bir şey yapmış olduk. Yani e, bir array oluştur. Array'in iki elemanı olsun ama boş olsun demiş oluyoruz. Şimdi şu an boş. Null, yani herhangi bir elemanı yok ama iki tane eleman yeri olan, boşluğu olan bir array oluşturduk. Bunu sonra fill kullanacağım. Bu fill yeni özelliklerden bir tanesi. Fill kullanacağım. Neyle dolduracağım? Sıfırla dolduracağım. Sıfırı aldım. Zero array'ini oluşturdum. Şimdi zaten without zero array'imiz vardı. Ona concat dediğim zaman sonuna eklemiş oluyoruz. Zero array'i de alıp bunu eklediğim zaman aslında şu anda soruyu çözmüş oldum. Bakalım. Ben çözdüm diye düşünüyorum ama deneyip göreceğiz. Test yaptık. Evet, testi geçti. Hatta attempt yapıp sonucu da görebiliriz. Bakalım instruction'da başka bir şey var mıydı? Başka bir şeydi. Başka bir şeyden bahsetmiyor. Genel olarak performans olsun yeterli. Burada başka başka yöntemler de yapılabilir. For loop da kullanılabilir. Hatta attempt yapıp bir deneyelim bakın. Bu eğer bu başarılı olursa en azından evet, bütün testleri geçiyor. Bu başarılı. View Solutions deyip sonuçları görelim. Evet, herkes bizim yaptığımız yön, benzer yöntemleri yapmış. Ama şu yöntemler hiç güzel değil. Bunu da söyleyeyim. Array filter yapıp mesela filter yapılmış. Hemen peşine concat yapılmış. Sonra tekrar filter yapılmış. Bakın bu aslında sıfırları çıkar, sonra sıfırları olanları al gibi bir şey yapılmış. Gayet okunaklı, temiz bir yöntem. Evet, güzel, best practice güzel. Hani kolay okunabilir ve anlaşılır ama performans olarak bizimki bundan biraz daha iyi çalışıyor. Çünkü burada iki defa filtre kullanılmış. Yani ne demek oluyor? Bu array'in n tane elemanı varsa n defa taranıyor. Sonra bir daha n defa taranıyor. iki n kadar işlem yapmış oluyor. Burada da benzer şey yapılmış. Burada da yine benzer şeyler. Hep aynen benzer yöntemler kullanılmış. Hiç farklı bir şey yok. Mesela bakın bu bizim yaptığımız yapmış. Uzunluğunu ölçmüş. Sonra count fill. Mesela bu biraz daha performanslı çalışıyor diğerlerine oranla. Bu daha iyi bir yöntem. Sort yapmış. Bu aslında performans olarak daha kötü olduğunu düşünüyorum ben bunun. Evet, splice kullanmış. Array length eksi bir ile başlamış. Evet, bu daha doğru olur. Sonuçta index sıfırdan başladığı için bir eksi bir düşmemiz gerekiyor. Doğrusu çok doğru. Ve büyük eşittir yapmamız lazım. Splice dediğimiz için zaten sona atıyor. Evet, push dediğimiz için bir daha buraya i plus plus dememize gerek yok. En performanslı çözüm bu aslında. Şöyle, şundan da emin değilim. Splice yaptığı zaman, push yaptığı zaman belki array'i yeniden tarıyor olabilir. Burada bunlara dikkat etmek gerekiyor. Belki karşılaştırıp ölçüp daha iyi kıyaslama yapabiliriz. Hani hangisinin daha performanslı olduğuna dair. Ama genel olarak bu filterların çok performanslı olmadığını düşünüyorum. İki defa taranmış oluyor. Bunlarda da benzer şeyler olabilir. Güzel yöntemler ama gördüğünüz gibi hep benzer aynı şeyler yapılmış. Ha, reducer'ımız bizim reducer'ın aynısını ama right olarak yapıyor. Evet, sürekli kendini tarayıp oraya atmış oluyor. İlginç. Farklı yöntemler. Ama genel olarak bu kadar. Bu haliyle de soruyu aslında siz de başka yöntemler bakabilirsiniz. Buradaki yöntem, diğer yöntemleri de inceleyebilirsiniz. Bunlar da faydalı. Sonraki videolarda görüşmek üzere.